Vay canına, burası ne kadar eğlenceli. Bu sesi duydun mu? Bizi gerçekten kapattılar mı? Kurtarın. Burada sıkıştık. Ha, baksana Christy, orada bir şey var. Belki onların anahtarını bulabiliriz. Nerede bulacağız anahtarı? Bilmiyorum. Hmm, anladım. Baksana orada bir şey var. Christy, bu anahtar desenli bir kutu. Burada kesinlikle kasanın anahtarı var. Bu pembe kutu demek, ben sığacağım. Bakalım, umarım orada korkunç bir şey yoktur. Hmm, kuma benziyor. Bakmalıyım. Neye dokunuyorum acaba? Anneciğim! Phoebe, bunlar solucanlar. Hayır olamaz, iğrenç. Artık ellerimi oraya sokmak istemiyorum. Orada ne olduğunu gördün mü solucanlar? Berbat. Tamam, özgürlüğüm için anahtarı çıkaracağım. Peki neredesiniz? Aha, buldum. Hadi acele et, onu açalım. Tamamdır. Ne var orada? Anneciğim, pasta mı? Cidden mi? Anahtar yok. Tamam, en azından lezzetliydi. Aslında çok iyi. Baksana, bir tane daha kasa var. Şimdi mavi. Christy, baksana orada ne var? Tamam, öyle olsun. Şimdi benim sıram. Umarım orada solucan olmaz. Onlardan çok korkarım. Burada garip bir şey var. Bazı toplar gibi. Ay, ne düştü? Ah, bunlar Orbis topları. Geçti. Şimdi anahtarı çabucak bulacağım. İşte burada. Anahtarı alabildim. Mavi kasayı açıyorum. İçinde kesinlikle bir anahtar olacak. Peki, neredesin? Bu ne böyle? <laughs> Üzerime mavi toz döküldü. Artık kirliyim. Neden gülüyorsun? Sen de mi kirlenmek istiyorsun? Al bakalım. Hayır, ben sadece pembe rengi severim. Bu kez ne olacak acaba pembe kutumda? Harika, bir ilginç bir şey. Ne acaba? Ay, anneciğim, bunlar tavuk pençeleri. İğrenç. Ah, istemeden oldu Phoebe. Anahtarı bulmam gerekiyor. Ben başaracağım. Ay, işte burada. Oley. Phoebe, şu pembe anahtarın ne kadar güzel olduğuna baksana. Hemen kasayı açacağım. Acaba beni içinde ne bekliyor? Aa, hayır, bu iğrenç şey de ne böyle? Her tarafım köpük bir şey oldu. Ay. <laughs> Christy, çok komiksin. Baksana yeni kutu. Tamam, senin sıran, git bak. Tamam, ellerim şanslıdır. Bakalım, eminim anahtarı çıkaracak. Garip bir şey var. Ne bu acaba? Bir mavi iğrenç sümüklere benziyor. Tamam, daha az kelime, daha fazla iş. İşte anahtarı buldum. Beni rahat bırakın sümükler. Harika, bu anahtar burada. Mavi kasaya uyuyor.
Tamam, içinde ne var? Hmm, ip mi çekelim? Peki kafama bir şey dökülüyor. Bu mavi boya mı? Korkunç. Bana hiç yakışmıyor mavi ama. Ne? Bu senin kasan yüzünden mi? Hayır, ne kadar boya var. Phoebe durdur şunu artık. Neden kasayı sen açtın ama ben acı çekiyorum? <laughs> Çok komiksin. Yakıştı sana mavi. Vay canına, şimdi pembe kutu. Çabuk anahtarı bul. İyi ki artık temizim. Şimdi bize anahtarı getireceğim. Bu da ne böyle? Bir çeşit kutu. Aa, bu bir parça jöle. Onu parçalamam gerekiyor. İçinde kesinlikle anahtar var. Şimdi seni bulacağım. İşte buradasın. Anahtarı kendim çıkardım ve kasayı açmanın zamanı geldi. Eminim ki orada yüzde yüz anahtar olacak. Kontrol edelim. Vay canına, bu bir silah mı? Muhtemelen su silahı. Havalı şey. Phoebe, bu senin için mavi boya yüzünden. Chrissy yeter artık, kes şunu, artık sırılsıklam oldum. Ah, iğrenç, al bakalım. Ah, orada yeni bir kutu var. Mavi. Ben gitmeyeceğim. Of, tamam tamam gidiyorum. <laughs> Oley, yine kuruyum. Bakalım burada ne var anneciğim? Burada iğrenç bir şey var. Tamam, kendimi toplamalıyım. Bu ne olabilir? Ne? Göz mü? Ha, aslında bu korkunç değil. Bu çok lezzetli ama jelibon. Hmm, nefis. Tamam, anahtarı bulmalıyım çabucak. Ay, işte burada. Christy, başardım. Hemen kasayı açacağım. Beni burada ne bekliyor? Ah anneciğim. Christy, ben düştüm. Korkunç. Tabii iyi misin? Hadi kendine gel. Hadi kalk. Vay canına, iyi misin? Ah, yeni bir kutu mu? Her şeyi çözeceğim. Hiçbir şeyden korkmuyorum artık. Orada ne olabilir ki? Hmm, garip bir şey. Kontrol etmem gerekiyor. Vay canına, bunlar pembe şeker. Harika, onları yiyebilirim. Çok acıktım. Kasede tek bir şey kalmazsa kesinlikle anahtarı bulalım. Aa, ne kadar lezzetli. Vay canına. Bayıldım. İşte bu. Anahtar. Phoebe, başardım. Şimdi kapıyı açacağım. Ama sadece böyle işte, teşekkürler. Aa, burada ne bekliyor beni? Vay canına, dondurma mı? Harika. Hemen hepsini yiyeceğim.
Ne? Phoebe, seninle paylaşmayacağım. Bu pembe dondurma demek benim için. Bu anahtarı almak için bir fincan şeker yemek zorunda kaldım. Bu yüzden dondurma sadece benim için. Ah git buradan. Bak sırada seninle bekliyor. Of tamam öyle olsun. Belki bunun için de lezzetli bir şey olur. Aa, bu ne? Garip, anlamıyorum. Hmm, aslında şimdi çabucak anahtarı bulabilirim. Aha bu yumuşak kumun içinde. İşte burada anahtar. Çok hızlıydı. Şimdi anahtarı açacağım. Ah, beni ne bekliyor acaba? Vay canına, kola. Ayrıca mavi. İster misin? Ama ben de seninle paylaşmayacağım. Hepsi benim için. Christy isteme bile. Dondurmayla paylaşmadın. Ama lütfen. Hayır, o benim sadece. Ve orada bir tane daha kutu var. Sanırım bunun içinden son kasanın anahtarı olacak. Ah, bu ne böyle garip bir şey. Yumuşacık ve kulakları da var. Kopardım. Vay canına, bu kocaman bir jelibon ayısı değil mi? Garip anahtar nerede? Burada bir yerde olmalı. İşte buldum. Bibi, bizim için son anahtarı buldum. İçinde tam kesinlikle en büyük anahtar olacak eminim. Oley, işte o. Biz kurtulduk. Hadi gidip çabucak açalım. Vay canına, harika. Ne kadar güzel. Biz başardık. Hadi buradan çıkalım. Anahtar tam olmalı. Kafesi aç. Yaşasın, başardık. Buradan kaçalım. Gülelim. Tina ve Oscar, önünüzde pizza temelleri var ve arkanızda kaydırmanız gereken bir şey var. Düşeceğiniz ürünü hamura eklemeniz gerekecek. Oscar başlıyor. Ne olacak? Aa, bu mantarlar. Aa, mantarlardan nefret ederim. Hadi Tina, çevir şunu. Ben ne alacağım? <laughs> Aha, bu çok tatlı bir muz. Ben çok şanslıyım. Aa, buna ihtiyacım olmayacak. Ya ben çöplük değilim Tina. Ah, üzgünüm Oscar, seni hiç fark etmedim. Neden bu kadar kızıyorsun? Bu sadece muz kabuğu. Dolduruyorum. Tamamdır, sanırım kesinlikle birkaç muza daha ihtiyacım var ve bir tane daha. Şimdi çok iyi değil mi Oscar? Aa, özür dilerim, seni yine görmedim. He, aynen öyle. Seni anlıyorum Tina. Aa, tamamdır, dikkatli olman gerekiyor ama şimdilik muzlu pizzamın tadını çıkarmalıyım. Ah, inanılmaz bir şey. Ben de lezzetli muzlu pizza istiyorum ama onu alabilirim senden. Vermeyeceğim. Muz kabuğu. Aa, hayır. Yakalıyorum, yakaladım. Ve muz kabuğu da elle oynayabilir aslında. Hadi Oscar, sen de süsle pizzanı. Aa, berbat, mantarlardan nefret ederim. Aa, Tina hayır, gözlerimin içine bakma böyle. İlk defa tamamen mantarlı pizza yiyeceğim. Vay be, bu çok lezzetli aslında. Yine istiyorum.
Aa, bayıldım. Ne bu ne böyle, solucan mı? Hayır, umarım solucanı yemedim. Olamaz. Hayır, yine de mantarlı pizza berbat bir şey.
Oh man!
Bu sefer ilki döndürecek. Oscar sen mi istiyorsun? Hadi bakalım. Acaba ne alacaksın? Lezzetli bir şey mi yoksa korkunç bir şey mi? Vay canına, kedi maması. <laughs> Oscar bunu yediğini seve seve izleyebilirim. Bakalım bende ne var? Aha, ben de yine lezzetli bir şey. Harika. Jelibon ve gökkuşağı. Oscar hadi başla. İstemiyorsan ben başlayabilirim. Aa, gökkuşağı jelibonlar. Bayılırım onlara. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tamam, harika oluyor. Hmm, çok güzel. Gerçekten de harika görünüyor. Ben de jelibona bayılırım. Oh, ben de birini alabilirim. Oscar sakın jelibonu çalmaya çalışma bile. Ellerini çek. Ama ben sadece bir tanesini. Pekala, jelibona ihtiyacım yok. <laughs> Çok iyi de oldu pisliği. Ben de jelibonun tadına bakabileceğim. Kokusu lezzetli bir şey. Vay canına, tadı da inanılmaz. Bayıldım. Ne istiyorsun Oscar? Lezzetli pizza mı? Kendinkini ye. Of ya, tamam yiyeceğim işte. Baksana ne yiyor. Lezzetli pizzayı bitiriyor. Benden isteyeceksin. Kendin isteyeceksin. Anneciğim bu çok kötü kokuyor. Görüyorum ki nasıl acı çektiğimi görmek istiyorsun. Tamamdır, döküp tadına bakacağım. Aa, berbat görünüyor. Iy, ağzıma sanki bir kedi yerleşmiş gibi. Bu çok iğrenç. Ay, ne kadar sevimli pofuduklar bunu yiyebilir. Tina da sadece işkencemden memnun. Ha, berbat bir şey ama bir şey düşündüm. Tina bana bir şey var. Aa, kendimi çok aa, kedi gibi hissediyorum. Miyav miyav. Ben kediciyim Oscar'ım. Ha, şimdi seni çizeceğim. <laughs> Korktun mu makyajımla yuttun. İşte şimdi pizzasını yiyebilirim. Çok lezzetli. Kim alacak şimdi? Oscar ellerini nereye çekiyorsun? Kız aslında ona vermelisin. E, tamamdır, taş kağıt makas. Of ya, Oscar kazandı, öyle olsun. Çevir hadi. Ben şampiyonum bu oyunda. Tamamdır, ne alacağım? Oley, krem şanti. Sonunda lezzetli bir şey. Vay canına, krema. Tina kıskanma. Çevirebilirsin. Belki sen de lezzetli bir şey alırsın. Vay canına, bu ne? Ah, tıraş mü? Oh, şimdi şimdi sen eziksin. Tamam neyse, küsme, sana gülmeyeceğim. Şimdi pizzamı bu mükemmel krem şantiyle süsleyeceğim. Biraz daha şanti. Hadi havalı. Tadına bakalım. Hmm, inanılmaz bir şey.
Of ya, Oscar o kadar iştah açıcı yiyor ki neden o şanslı? Çünkü ben her zaman şanslıyımdır Tina. Çırpılmış kremalı pizza çok lezzetli bir şey. Hmm, Tina ne istiyorsun? Krema mı? Tamamdır, al bakalım. Ha, vermeyeceğim, yuttu. Bunlar sadece benim krem şantim. Tamamdır, öyle olsun. Benim bir fikrim var. Şimdi tıraş köpüğünü onun pizzasına koyacağım. Onu kremadan kesinlikle ayırt edemez. Şimdi geriye kalan tek şey Oscar'ın köpük yediğine bakmak. Ne? Bitti mi? Of ya. Aa, pizzamda hala bir sürü var. Çok havalı, çok şüpheli ama her şeyi yutmadım sanki. Neyse ben doymadım, devam edelim. Tina dikkatimi dağıtma. Lezzetli pizza beni bekliyor. Aa, bu ne berbat bir şey. Krema bozuldu mu? <laughs> Bu tıraş köpüğü Oscar. Şakamı sevdin mi? Ya aslında bunu sen yemeliydin pekala. Eğer köpüğün tadına bakmadıysan al şunu. Umarım yeni saç stilini seversin. Ve bir daha bana böyle yapma. Ayrıca yine de köpüklü pizzayı yemelisin. Kuralları çiğneme. Of, tamam öyle olsun. Tadına bakacağım. Aa, sanırım köpük bitti. Oscar özür dilerim ama yiyemem pizzamı. Ama tadına bakacağım birazcık olsa bile. Hmm, tadı o kadar da kötü değil. Her şeyi bitireceğim. Yani neden küsüyorsun ki?
Oh, man!
Önce kim çevirecek? Görünüşe göre ikisi istiyor. Ama kim başlayacağını bilmiyorlar. Ha, Tina kazandı. Çok hızlı oldu. Ne alacak acaba? Ve wasabi alıyor. Ha, galiba bazen ikinci başlasan iyi olur. Tina wasabi aldı ve Oscar ne alacak? Hadi öğrenelim. Oscar da mükemmel pepperoni alacak. Havalı bir şey. Oscar yine şanslısın. Ya nasıl oldu böyle? Wasabi'den nefret ediyorum. O çok acı ve tatsız. Oscar belki bu turu kaçıralım mı? Hayır asla. Sen ne kadar acımasızsın. Tamam ben güçlüyüm. Başa çıkabilirim. E, kokusu berbat. Bence bu kadar yeter. Hayır yeter olmaz. Biraz daha eklesen iyi olur. Aa, tamamdır. Çok acı olacak. Tamam ama başarabilirim. Belki onu böyle sarsam daha kolay olur. Merhaba, seni yemek istemiyorum. Aa, berbatsın. Ama her şeyi bitireceğim, başarabilirim. Vay canına.
Ah hayır. Yanmaya başlıyorum. Oscar, içinde her şey yanıyor. Ne yapacağım? Bana yardım et. Hadi çeneni kapatmaya çalışalım. Belki böyle.
Oh,
Tina, şimdi patlayacak. Herkes eğilsin. Vay canına, işte bu pizza gitti. Korkunçtu. Artık bunun içindeyim. Oscar, hadi yemeğini ye. Evet, çok kolay. Benim lezzetli pepperonilerim var. Pizza ile kesinlikle mükemmel bir şekilde uyum sağlıyorlar. Tina, lütfen pizzama salya akıtma. Tamamdır. Tadına bakalım. Aa, parmaklarını yersin. Bu delicesine lezzetli.
Cool.
Bir tane daha ve bir dilim daha. Aa, mükemmel. Aa, bir şey düştü ve o benim artık. Oscar pizzayla meşgulken bunu alacağım kendime. Hey, ellerini çek. Her lokmayı kendim yiyeceğim. Yardımına ihtiyacım yok. Tina, pizzamı alma, onu ben yiyeceğim. İnan bana, her şeyi kendim yapabilirim. Ver bana. Ya benimle paylaş, ben senin en iyi arkadaşınım. Aa, özür dilerim Oscar, bilerek yapmadım ama çok yakıştı sana. Hadi yardım edeyim. <laughs> Çok eğlenceliydi. Merhaba, kapakların altında ne var? Iy, Jolie'nin tavuk pençeleri var. Ve Mia'nın Happy Meal'i süper. Acaba kim çikolataya daha lezzetli bir kombinasyona sahip olacak? Peki Happy Meal'de ne koydular? Vay canına, bu patates kızartması ve burger. Bana uygun. Şimdi bu patates deneyeceğim.
Cool.
Hmm, ne kadar lezzetli. Peki ya çikolatayla?
Okay.
Vay be, nefis. Tüm patatesleri çikolatayla kaplayabiliriz. Hmm, bu çok lezzetli.
Oh, really?
Ay, patatesler çoktan bitmiş. Burgere geçiyoruz. Hemen çikolataya daldırıyorum. Patateslerle hoşuma gitti. Bu yüzden burgerle de lezzetli olacak. Hmm, bu derecesine lezzetli. Jolie, bunu asla deneyemeyeceğin için üzgünüm. Duramıyorum resmen. Hepsini yemek istiyorum. Mia, bayağı iştahlısın. Happy Meal ve çikolataya bayıldığını görüyorum. Hatta parmaklarını bile yalıyorsun. Jolie, çikolatalı tavuk pençesi yeme sırası sende. Aklıma zekice bir fikir geldi. Şimdi eğleneceğiz. Hey, ne yapıyorsun? Bunlar sadece tavuk pençeleri. İtmek zorunda değilsin. Tamam, şimdi deneyeceğim. Bu korkunç tadı kesinlikle hissetmemek için daha fazla çikolata ihtiyacım var. Ha, sanki büyük annemin buruşuk parmaklarını yiyormuş gibi hissediyorum. İğrenç. Çikolata bile bana yardım etmiyor. Jolie, bütün pençeleri yediğin için çok iyisin. Bir sonraki turda kesinlikle şanslı olacaksın. Eğer gerçekten beğenmediysen o tavuk pençelerinin üzerinden çeşmeden çikolata içebilirsin.
Mia ilk olmak mı istiyorsun? Hayır mı? Neden? Ya Jolie? O çok istiyor. Yaşasın. Mia acele et, kapağı kaldır. Vay canına, çubukta limon aldın. İşte bu. Ekşi ve tatlı güzel olmalı birleşince. Vaktinden önce endişelenme. Jolie sende ne var? Vay be, lollipop ve renkli pasta süsü. İşte bu. Nasıl zevkli olacağını şimdiden seziyorum Jolie. Aa, bunu yemek istemiyorum. Limonlar çok ekşidir. Eğer Mia istemiyorsa ben başlayacağım. Bu şekerleri gerçekten çok istiyorum. O yüzden çikolatayı daldıracağım. Şimdi ise tatlı pasta süsünün içine. Ya ne kadar güzel. Kendi limonlarını ye Mia. Limonlar mı? Tamam. Çikolatasız deneyeceğim. <laughs> Çok ekşi. Şimdi çikolatayla. Çok daha iyi olmalı. Bu çikolata. Her şeyi tatlandırır. Deniyoruz. Ya da bir fikrim var. Jolie bak, Barbie geliyor. Tamam, o dikkatini dağıtmışken o limonu çikolataya atacağım. Aa Jolie her şeyi yanlış anladın. Tamam tamam, şimdi yiyeceğim. İki limonum var ve lezzetli bir çeşmem var. Deniyoruz. Ah, çok ekşi. Ama çikolata biraz kurtarıyor. Ah, hepsi bu. Her şeyi yedim. Memnun musunuz? Ağzımı hissetmiyorum. Ay, çok ekşi. Mia yine ilk olmak mı istiyor? Hadi. Vay be kurabiyeler. Sen çok şanslısın. Ama Jolie pek iyi değil. Karides. Iy, Mia ilk sen başlıyorsun. Jolie çikolatalı karidesleri yemeye karar verirken. Aynen öyle. Bu kurabiyeler çok lezzetli. Hmm, ve çikolata onu sadece geliştirecek. Ağzım sulandı. Jolie, kurabiyelerimi mi istiyorsun? Aptal olma, karideslerini ye. Üç tanesi benim için bile yeterli olmayacak. Şimdi son ikisini yiyeceğim ve bitecek. Sonra ne yiyeceğim? Ben doyamam bununla. Eğer doyamazsam kızgın bir üzgün olacağım. Ve buna gerek var mı yani? Kesinlikle neye ihtiyacımız olduğunu biliyorum. Senin nasıl karides yediğini görmek. Karides mi? Of, istemiyorum. Tamam. Belki çikolatayla daha iyi olur. Denemeliyim. Isırıyorum. Anneciğim korkunç. İnsanlar bunu nasıl yiyor ya? Tamamen berbatlar ve çikolatayla daha da kötü. Sanırım karidesler onu mahvetti bile. Belki bir tanesiyle durmalıyız. Ah, berbat.
Kim kazanacak ve ilk önce kapağı kim açacak? Ah Mia, çabuk aç. Elinde ne olduğunu öğrenmek çok ilginç. Vay be, jelibon spagetti aldın. Bu çok lezzetli, sevin. <laughs> Mia sen çok komiksin ya. Jolie senin kapağın altında ne var? Anneciğim bunlar yakan acı biberler. Korkunç. Ondan sonra ağzının bir hafta yandığını söylüyorlar ve ağzından ateş geldiğini söylüyorlar. Julie ama bunu yemelisin. Bundan kaçamazsın. İstemiyorum ama belki çikolata yardımcı olur. Hadi deneyelim. Ee, belki gerçekten daha iyi olur. Hadi daha hızlı yemeliyim. Ha, hayır, çikolata işe yaramıyor. Her şey yerim yanıyor. Artık yapamam Mia, zorlama. Ah, tamam, neden bağırıyorsun? Şimdi hepsini yiyeceğim. Ben Wolverine'ım. Ya da kaplan, henüz karar vermedim. Anneciğim çok yakıyor. Yardım edin. Ay işte bu su. Oley. Daha iyi hissediyorum kendimi.
Cool!
Tamamdır. Ben noodle aldım. Bu yüzden onu uygun bir şekilde yemem gerekiyor. Ben onu gerçek bir samuray gibi çubuklarla yiyeceğim. Hmm, umarım lezzetli olur.
Awesome!
Harika, çikolatayla bomba gibi resmen. Pekala, şimdi tabağı doldurmaya çalışalım.
Oh, really?
Vay canına, jelibon, spagetti ve çikolata aldım. Bu harika olmalı. Julie, bugün sen de çok şanslı olacaksın. Hmm, tamamdır. O zaman bende ne var? Iy, bu kokuşmuş, çürükmüş balık. Aa, nasıl kokuyor be? Julie sende ne var? Bende ise sosisli sandviç. Ha, harika. Şimdi şanslıyım. Tamam, senin kurnaz bakışını görebiliyorum Mia. Seninle paylaşmayacağım. Bu sadece benim için, kokuşmuş balığını ye. Ya en yakın arkadaşım bile benimle paylaşmak istemiyor. Balık yememi istiyor. Tamam öyle olsun. Yiyeceğim. Çikolatayla daha lezzetli olacak ya da hayır. Iy, her şeyi yedim. Ama bu iğrençti. Kimseye tavsiye etmem.
Amen.
Pekala, şimdi benim lezzetli sosisli sandviçimin zamanı geldi. Şimdi onu çikolataya batırıp deneyelim.
Nefis. Herkese denemenizi tavsiye ederim. Ah, parmaklarımı yersiniz.
Nice.
Kızlar aynı anda açın. Mia kokuşmuş soğan aldın. Şansın yürüyüşe mi çıktı? Ama Julie'ye koca bir cupcake tepsisi verildi. Ah, ne kadar güzel, rengarenk. Çabuk dene ve Mia'yı kızdırma. Aa, çok uzun zamandır şans bekliyordum ve işte burada gökkuşağı cupcake'lerim. Ne kadar lezzetli. Kesinlikle hepsini yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim ve çikolata bunu konuda yardımcı olacak.
Cool!
Hmm, bomba gibi. Ne istiyorsun Mia? Seninle paylaşmak mı? Kekleri mi? Ya tabii ki. Al bakalım. Önce onları ben yiyeceğim. <laughs> Gülüyor musun? Şans sonunda benim tarafımda. Paylaşmayacağım tabii. Sana keklerimi vermeyeceğim. Lezzetli soğanlarım var. Onları ye. Of tamam. Soğanı ve çikolatayı denemeliyim. Yeni deneyler, kombinasyonlar. Belki severim.
P U.
Ay, hayır, sevmem. Bunu kesinlikle asla anlamayacağım. Bu soğandan ağlamak istiyorum. Neden daha fazla ağlamak istiyorum bilmiyorum. Onu yediğimden mi, tatsız olduğu için mi? Teşekkürler Julie desteklerin için. Ama aklıma bir fikir geldi. Ağlamamak için burnumu bir mandalla kapatacağım. Anneciğim, ay pardon. Kızlar ne aldığınızı hemen bilmek istiyoruz. Kapakları açın. Bunlar yine deniz parazitleri, istiridyeler korkunç. Peki Julie'de ne var? Hey marshmallow nefis. Evet, yine şanslıyım. Bu kadar lezzetli şey olduğuna çok sevindim. Genelde kamp yaparken kamp ateşinde marshmallow kızartırım.
Awesome!
Hmm, leziz, bayıldım. Bu inanılmaz bir şey. Mia, geriye sadece sen kaldın. Benim kokulu deniz istiridyelerim var. Onlar çok korkunçlar ve hala hayattalar. Onları nasıl yiyeceğim? Bu ne böyle özel istiridye çatalı mı? Tamam hadi deneyelim. Belki istiridyenin içebilmesi için kabuğu çikolatayla doldursam. Ah, bunu denemek istemiyorum ama. Bundan hoşlanmayacağımı zaten biliyorum. Of ya bu korkunçtu. Kimseye böyle bir kombinasyonu tavsiye edemem. Ama hala iki istiridyem kaldı. Onları da yemem gerekiyor. Hızlı olsun diye hemen ikisini de yiyeceğim. Ay hayır korkunç. Mia her şeyi yiyebildiğin için aferin sana.